Alan istemiyoruz. Rezerv alan istemiyoruz. Samiye istifa. Samiye istifa.
Ben Kiltepe Mahallesi'nde ikamet eden biri olarak ve Kiltepe Mahallesi sakinleri adına şunu söylemek istiyorum. Sayın Bakanlarımız Bülent Tüfekçi ve Murat Kurum'un bu konuda açıklamaları bulunmaktadır. Eğer ki mahalle sakinlerinin büyük bir çoğunluğu rezerv istemediği takdirde bu rezerv olayının kaldırılacağı söylenildi. Biz de bunun üzerine mahallemizde rezerv adına giren bölgelerde imza toplayıp istemediğimizi gayet açık bir şekilde belirttik. Gönderdiğimiz dilekçe ve imzaları azınlık olarak belirtildi. Kiltepe Mahallesi bin dört yüz hane olabilir. Eğer siz istemeyen kişileri bin dört yüz hane üzerinden hesap yaparsanız evet azınlığız. Fakat Kiltepe Mahallesi'nin bin dört hanesi rezerv alanı değil ki. Diğer kişiler de itiraz etsin, onu neden baz alıyorsunuz? Kiltepe Mahallesi'nde rezerv olan ve arsa sayısı iki yüz civarıdır. Bu iki yüz hanenin yüzde doksanı rezerv istemiyor. Zaten bununla ilgili dilekçe ve imzalarımızı gönderdik. Ama siz tutup da bin dört yüz hane üzerinden yüzde hesabı yaparsanız hem mantıksız bir iş yapmış olursunuz hem de kendinizce bizi azınlık ilan etmiş olursunuz. Ama işin doğrusuna bakarsanız Kiltepe Mahallesi rezerv olan bölgedeki istemeyen sayısı yüzde doksandır. Bu sebepten dolayı da yüzde çoğunluğu bakımından rezervden çıkarılmasını istiyoruz. Bir de son olarak şunu söyleyeyim. Bizim şahsımız, adımıza tapulu yerlerimiz ve biz bunu satmak istemiyoruz. Bu bizim en doğal hakkımız. Bizim Kiltepe Mahallesi'nde rezervi isteyen sadece mahalle muhtarımız Celal Demirtaş'tır. Evet, onun dışında herkesin de gördüğü gibi kimse rezerv istemiyor.
Yuh diyoruz, yuh! Yerlerimizi sattı, arsalarımızı sattı.
Herkese bu konuda çok teşekkür ederim.
Şu arkadaşımızın evi sapasağlam, üç çocuğuyla oturuyor.
Sıradaki konuşması için Doğan abiye sözü bırakıyorum. Çok sağ olun.
elli sene çalışmışım, bir ev yapmışım. Ondan sonra on milyar maaşına çalışıyor, çalışıyor. on milyar maaş alıyorum. Şimdi rezervle alan olduğu için evimi yıkacaklar. Ben ev, evimi kendim yapmışım. Yani perde betonla yapmışım. Gelip evimi yıkacaklar. Ben çağım çoluğuna on kişiyle nüfusla benim evimin içerisinde yaşıyorum. Ben nasıl kiraya gideceğim yıktıkları zaman? Benim ev, evimi yıkacaklar. Bir de ayrıyeten dört beş milyar bana para borçlandıracaklar.
yedi yüz metre
Ondan sonra tutacaklar yüz lirada parselime para verecekler. Biz ne yapacağız bunu?
Nasıl ki ondan
Mahallesinde iki tane evim var. Biri oğlumunki, biri benimki. Biz bak ağzımızda diş kalmadı. Kafamızda saç kalmadı. Ömrümüz gitti. Parçacı olduk, şalvarcı olduk, inneci olduk. Zorla iki tane ev aldık. Eski olsun çocuklarımız yatsın. Çocuklarımıza ileriye dönük bir yatırım dedik. Kalktılar buna bir rezerv çıkarttılar. Ya rezerv ne sen benim malıma, tapulu malımın sen ortağı mısın? Ya biz rezerve geldik. Çevre şehircilik gelmiş. Söylüyor bu sefer de değil. Konuşma seni dışarı atarım. Böyle bir dünya var mı ya? Biz hangi memlekette yaşıyoruz? Cumhuriyet nerede? İlkel ülke değil. Nerede? Hani diyorlar ki biz şeyde değilik. Hintçi'de Cumhuriyet şeyinde değilik. Biz Türkiye Cumhuriyeti'nde yaşıyoruz. Biz herkesin ya konuşması, her şeyi hür. Değil mi? Bizi susturmaya çalışıyorlar. Bizi susturmasınlar. Bizi gelseler de kepçenin altına yatar gene o malı vermezdik.
Benim yaşım altmış beş, çalıştık, çabaladık, bir tane ev yaptık. Şimdi evi yıkıyor. Kırk yaşında öldü, ben ne yapayım? İki tane kızı var ya. O da sakat, kız da sakat. Nereye gideyim, ne yapayım?
Alan istemiyoruz. Rezerv alan istemiyoruz.
Biz depremde depremde küçük bir kıyameti yaşadık.
Sesin çıkmıyor belediye başkanı.
Evlerimiz bizim kendi tapulu mallarımız, hafif, hafif hasarlı ve bahçeli evlerimiz burada. Bu evlerimizin hafif hasarlı sayısı dört yüz adet, dört yüz adet. Bu dört yüz adette şu an insanlar, fakir insanlar yaşıyor. Asgari ücretle yaşayan, ondan sonra emekli insanlar yaşıyor. Biz özellikle devletimizin bize zulüm etmesini istemiyoruz. Bu, bu süreç içerisinde hiçbir siyasi vekilimizi yanımızda görmedik. Siyasi il başkanımızı yanımızda görmedik. Ayrıca şunu belirtmek istiyoruz. Biz vatandaş olarak polisle karşı karşıya gelmek istemiyoruz. Polis de bizim kardeşlerimiz. Bu uygulamada dönülmesini istiyoruz. Bakan Bey'in, Bakan Bey'in kendi toplantısında yapmış olduğu açıklama, vatandaş istemiyorsa biz oraya rezervi zorla uygulayacağız demiyor. Kaldırılmasını, kaldırılmasını söylüyor. Ama biz burada bürokratlara, il müdürüne laf anlatamadık. Halen diyorlar ki biz rezervi uygulayacağız. İmzalarımızı hiçe sayıyorlar. Dilekçelerimizi hiçe sayıyorlar. Dilekçelerimize il müdürlüğü cevap vermiyor. Ayrıca şunu belirtmek istiyorum. Rezerv alan uygulaması bizim anayasal haklarımıza aykırı bir uygulama. Anayasanın otuz beşinci maddesi mülkiyet hakkı. Ondan sonra yirmi birinci maddesi kişilerin mal, mal edinmesi ve korunması hakkı. Anayasanın on yedinci maddesi kişilik haklarımıza ters düşen bir uygulama. Bu uygulamayı Bu uygulamayı apartman bölgelerinde, içerisinde hafif hasar olmayan bölgelerde uygulanması doğru bir uygulama olduğunu özellikle belirtmek istiyoruz. Biz Kiltepeli olarak, Kiltepeli olarak kesinlikle rezerv alanı istemiyoruz. Bahçeli evlerimizin elimizden alınmasını istemiyoruz. Hafif hasarlı evlerimizin elinde alınmasını istemiyoruz. Biz gidip konteynerlarda iki yıl kalmak istemiyoruz. Ve yeniden bir borçlanma içerisine girmek istemiyoruz. yetmiş yaşındaki yetmiş yaşındaki bir insan ben borçlanmak istemiyorum diyor. Ben evimde yaşamak istiyorum diyor. Burası benim tapulu malım diyor. Kiltepeli burada. Vekiller nerede? Kiltepeli burada. Vekiller nerede? Kiltepeli burada. Vekiller nerede?
Burada mağduruz. Bunu sessiz söyledik, bağırdık söyledik. Ne yapmamız lazım sesimizi duyurmak için? Bunu bize söylesinler, onu yapalım kardeşim. Bizler mağduruz. Biz sizin evinizi istemiyoruz. Biz sizin yapacağınız evi istemiyoruz. Biz sizin yapacağınız evi istemiyoruz. Bize vereceğiniz kira yardımını istemiyoruz. Kürtçe söylüyoruz. İngilizce söylüyoruz. Bakın pankartlarımızda var.
Almanca söylüyor.
İstemiyoruz kardeşim. Bizim topraklarımıza karışmayın ya. Bizim toprağımıza karışmayın. Bizim toprağımıza pençenizi geçirmişsiniz. Kime peşkeş çektiyseniz. O pençelerinizi bizim arsalarımızdan çıkarın. Yapmayın. Zulümle abad olunmaz. Bakın, ağlayanın malı gülene fayda etmez. Bu millet ağlıyor. Bu milletin malını alıp başkalarına ev yaparsanız fayda etmez. Kardeşlerim.
Rezerv alan istemiyoruz. Rezerv alan istemiyoruz. Vekiller istifa! Vekiller istifa! Dur, vekiller istifa, dur ya. Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Vekiller istifa! Bakanlar istifa!
Sayın,
Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Zulümle abad olunmaz. Bir insanın kan ve gözyaşları üzerinden kimse muradına erememiştir. İstemiyoruz. Rezerv alan istemiyoruz. Sami Er istifa. Sami Er istifa.